M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş seçimlerde yeniden milletvekili seçilebilmek için Kayseri'den mi, İzmir'den mi, Yozgat'tan mı, hangi ilden milletvekili adayı olacak? M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş açıkladı. M H P Milletvekili Ahmet Erbaş son noktayı koydu. Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş basına yaptığı açıklamada yapılacak olan genel seçimlerde tekrar Kütahya'dan milletvekili adayı olacağını açıkladı. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, asla kesinlikle başka bir ilden milletvekili adayı olmayacağını, ben Kütahya'nın milletvekiliyim. O yüzden yapılacak olan genel seçimde yeniden Kütahya milletvekili seçilmek için partim Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kütahya milletvekili adayıyım açıklamasında bulundu. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş son zamanlarda şahsının yeniden milletvekili seçilebilmek için Kayseri'den, İzmir'den, Yozgat'tan aday olacağım Kütahya kamuoyunda konuşulmaya başlamış. Kamuoyunda konuşulanların hepsi tamamen asılsızdır, yalandır. Yapılacak olan genel seçimde partim Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kütahya Milletvekili adayıyım. Kütahya kamuoyu böyle bilsin açıklamasında bulundu.